otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Burhaniye ilçesinde Burhaniye Belediyesi'ne ait bir hafriyat kamyonunun tekerler arasından fırlayan bir kilit taşı, karşı şeritte ve ters istikamette seyir halinde bulunduğumuz aracımızın ön camından içeri girerek arka koltukta annesinin yanında oturan oğlum Teoman'a isabet etti. Teoman henüz üç buçuk yaşındaydı ve başına aldığı bu ağır darbe neticesinde maalesef hayatını kaybetti. Hayatımızı karartan bu elim kazadan sonra hukuki süreç başlatıldı. Biz acımızı ve öfkemizi içimize atarak sabırla adaletin tecellisini bekledik. Ancak yaklaşık bir yıl süren soruşturmanın sonunda hukuk tarihinde örneğine rastlanması zor bir gerekçeyle kovuşturmaya yer, yok, yer yoktur kararı verildi. Kararda hareket kabiliyeti olmayan taş adeta tek sorumlu ilan edildi. Oysa tanık beyanları, polis tutanakları, kamera kayıtları, G P S verileri ve teknik raporlar taşın kamyonun tekerler arasından fırladığını ve ölümle doğrudan illiyet bağı bulunduğunu açıkça ortaya koymasına rağmen hiçbir kişi veya kurum kusurlu bulunmadı. Adli Tıp Kurumu Trafik İhtisas Dairesi'nin hazırladığı rapor, taşın kamyon tekerinden fırladığının kabulüyle hazırlanmasına rağmen şoföre kusur atfetmeyerek kendi içinde çelişkiye düştü. Teknik deliller ve tanık ifadeleri ise bu çelişkiyi ortadan kaldıracak ölçüde nettir. Burhaniye Belediyesi'nin bu süreçteki tutumu ise ayrıca üzücüdür. Evladımızı kaybetmemize sebep olan kazadan sonra bir başsağlığı dileme inceliğinde dahi bulunmadılar. Belediyeye bizzat yaptığım başvuruda oğlumuzun adının bir çocuk parkına verilmesi gibi kaybımızın yanında çok küçük ama vicdan anlamı çok büyük bir talebimiz dahi belediye nezdinde karşılık bulmadı. Oysa biz belediyenin kendi iç soruşturmasını titizlikle yürüterek tüm sorumluların üzerine gitmesini beklerdik. Buradan bu kazada ihmali ve sorumluluğu bulunan Burhaniye Belediyesi'nin tüm yetkili ve personellerine şunu söylemek istiyorum. Gayri hukuki bir kararın arkasına sorumsuzca saklanıp kendilerini güvende hissetmesinler. Bilsinler ki hukukun olmadığı yerde adalete en çok kendileri ihtiyaç duyacaklardır. Kısaca süreç hakkında da bilgi vermek isterim. Bu kapsamda Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurumuzu yaptık ve hukuk davası sürecini başlatıyoruz. En önemlisi de ciddiyetle, altını çizerek söylüyorum, ciddiyetle hazırlanmış teknik raporlarla yeniden yargılanma yoluna gidilmesi için tüm hukuki yolları kullanacağız. Takdir edersiniz ki bu uzun ve yıpratıcı mücadelede kamuoyunun desteği bizim için çok değerli. Adaletin bir gün herkese lazım olacağını hatırlatarak vereceğiniz her türlü destek yalnızca bizim için değil, gelecekte başka ailelerin de aynı acıyı yaşamaması için anlamlı olacaktır.
Kaç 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 kaç, bize çarpacaklar, kaç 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 kaç. Kaç, çarpacaklar bize, kaç. Aa, yakalandık.